Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde uzman öğretmenlik konularında yer alan ulusal çalışmalara değineceğiz. İlk olarak ulusal izleme çalışmaları kapsamında akademik becerilerin izlenmesi ve değerlendirilmesi yani ABİDE araştırması üst düzey bilişsel becerileri öğrencilerimizin ne kadar sahip olduklarını incelemekte. Türkçe Matematik Fen Öğrenci Başarı İzleme Araştırması ise yani TMF ÖBA öğrencilerimizin eğitim programına bağlı kazanımlara ulaşma düzeylerini belirlemek üzere yapılmaktadır. Türk Eğitim Derneği tarafından hazırlanılarak sunulan Ulusal Eğitim Programı 2015-2022 önerilen program türüne örnek teşkil etmektedir. Türkiye, Avrupa Birliği topluluk programlarından 1999 yılından beri yararlanmaktadır. Bu bağlamda Türkiye Ulusal Ajansı 2002'den beri Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Dairesi altında bu görevi üstlenmiş, 2003'te ise tüzel kişiliğe haiz Avrupa Birliği Bakanlığı'nın ilgili kuruluşu haline dönüşmüştür. Türkiye Ulusal Ajansı eğitim, gençlik ve spor alanlarındaki Avrupa Birliği programlarını yürüterek kurum ve kuruluşlar ile vatandaşlarımızın bu programlardan yararlanmasını sağlamayı amaçlar. Kapsayıcı eğitime yönelik ulusal yasal düzenlemeler. Birincisi 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, ikincisi 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, üçüncüsü 573 sayılı Kanun Hükmünde Kararname, dördüncüsü 5378 sayılı Engelliler Hakkında Kanun, beşincisi 6458 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu ve sonuncusu 6883 karar sayılı Geçici Koruma Yönetmeliği. Milli Eğitim Bakanlığı 2017 yılında toplumun öğretmenlerden beklentileri ile ulusal ve uluslararası gelişmelerin gerektirdiği ihtiyaçları gözeterek yetkin bir öğretmenin tüm özellikleriyle tanımlanmasını hedeflemiş ve öğretmenlik mesleği genel yeterlilikleri içerisinde mesleki bilgi, mesleki beceri, tutum ve değerler olmak üzere 3 yeterlilik alanı tanımlamıştır. Ayrıca Yükseköğretim Yeterlilikler Çerçevesi 2011 yılında kabul edilmiş ve öğretmen yetiştirme sürecinde esas alınacak bilgi, beceri ve yetkinlikler tanımlanmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı 2010-2014 Stratejik Planı'nda özel gereksinimli öğrencilerin eğitimi alanında görev yapan öğretmenlerin nitelik ve sayı bakımından geliştirilmesi gerektiğine ve iyi eğitimli, yüksek düzeyde motive edilmiş öğretmenlerin kaliteli eğitimin en önemli unsuru olduğuna vurgu yapılmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı 2015-2019 Stratejik Planı'nda yönetici ve öğretmenlerin kapsayıcı eğitimin amaçları ve önemi hakkında bilgilendirilmelerinin sağlanması gerektiği açıklanmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı 2023 Eğitim Vizyon Belgesi'nde ise eğitimde adalet temelli bir yaklaşımı güçlendirmenin, fiziksel ve dezavantajlı bireylere sahip çıkmanın ve özel gereksinimli bireylerin akranları ile birlikte yaşama kültürünü destekleyen yaklaşımın önemine vurgu yapılmaktadır.
Türkiye Cumhuriyeti 10 Kasım 2021 tarihinde Paris Antlaşması'na resmi olarak taraf oldu. Türkiye 2015 yılında sunmuş olduğu niyet edilen ulusal katkı beyanındaki önceki hedefini 2035'te %45'e kadar şeklinde değiştirerek hızla kömürlü termik santralleri devreden çıkarmayı hedeflemektedir. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Sürekli İzleme Merkezi ve merkez bünyesinde çalışmalar yürüten Çevre Referans Laboratuvarı, Ulusal Hava Kalitesi İzleme Ağı, Evsel ve Endüstriyel Kirlilik İzleme Programı, Denizlerde Bütünleşik Kirlilik İzleme Programı, Sürekli Atık Su İzleme Sistemi ve Sürekli Emisyon Ölçüm Sistemi kapsamında 81 ilde kurulan istasyonlar ile toprak, su ve havanın güncel durumunu izlemektedir. 2019 yılında Milli Eğitim Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın ortaklaşa yürüttüğü Eğitim ve Güvenlik Projesi'nde Güvenli Eğitim İletişimi kavramı geliştirilmiştir. Güvenli eğitim iletişimi, zorunlu öğrenim çağındaki bireylerin eğitim hayatlarında karşılaşabilecekleri güvenlik sorunları ile ilgili tüm paydaşlar arasında gerçekleşen iletişimsel süreç ve becerileri kapsamaktadır. Ve son olarak Sıfır Atık Mavi Projesi kapsamında devam eden Sıfır Atık Mavi çalışması ile deniz ve kıyıların korunması da ulusal bir öncelik haline getirilmiştir. Sıfır Atık Mavi Hareketi, denizlerin, akarsuların, göllerin korunması için Türkiye'nin deniz koruma seferberliğidir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde farklı bir çalışmaya değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.